Herkese merhaba. Garanti Bankası'na bakacağım. Hemen hgvtrade sayfasına geliyorum. hgvtrade sayfasında panele giriş yaptıktan sonra Garanti Bankası diye yazdık. Gelelim Garanti Bankası'nın dip zirvesine hemen hızlıca bakalım. Dipten %42 yüksekte 2020 dibine göre. 2020 zirvesinden %25 düşük şu an. 2020 zirvesinden. 2021 dibinden şu an bu sene gördüğü dip fiyattan daha %3 yukarı çıkabilmiş henüz. 2021 zirvesinden de %14 aşağıda. Bu rakamlara yorum getirmek size kalmış. Eğitimde, webinarda konuşacağız ama bunun dışında izleyen arkadaşlar da kendileri de buraya bakıp bir fotoğraf çeksinler mutlaka. Çok önemlidir dip zirve çünkü. Radar analizinde şu an bakın dikkat edin. Ben algoritmik listelemeye takıldığı tarihleri ve o zamanki dip zirvelerini veriyorum. Önceki yılla değişimlerini görün diye. Ve algoritmik taramanın içerisindeyken bu tarihlerdeki nelerini veriyoruz? Üstsel hareketli ortalamalarla fiyatı veriyoruz. Beyaz olarak gördüğünüz kapanış fiyatları. Turuncu olarak gördüğünüz şuradaki 200 günlük hareketli ortalama, sarı olarak gördüğünüz 50 günlük ve yeşil olarak gördüğünüzde 20 günlük. Bakın şu an fiyat nereye düştü? Fiyat 50 günlük ve 20 günlüğün altına düşmüş durumda. EMA 50 ve EMA 20'nin altına düşmüş durumda. Bunu niye veriyorum? Hareketli ortalamanın altında bir fiyatlama ile gidiyor. Dikkat edin, 200 günlük hareketli ortalama ile arasında acaba nasıl bir ilişki olacak? Hemen Garanti Bankası'nın grafiğine geçelim. Şimdi Garanti Bankası'nın grafiğine geçtik. <clears throat> Bakalım görüntüde nasıl bir şey var? Grafik bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Neden? Çünkü her şey hazır. Arkadaki verilerin hepsini gelip grafiğin üstüne koyup sadece bakmanız gerekiyor. Yani bakmayı da zaten bir sürü video çekiyorum. Her birini izleyerek bakmayı da öğrenebilirsiniz. Eğitim istiyoruz diyenlere aslında bunların hepsi bir eğitimdir.
Şimdi önce ne yapacaksınız? Önce geleceksiniz, göstergeye tıklayacaksınız. Önce bir trende bakacağız. Yani trendin gücünü ve trendin rengini görmeden bir şey konuşmak yanlış. O da yeterli olmayacak ama. HGV Trade Lazer yazıyoruz. Yakında buna güzel bir güncelleme yapacağım. Çok daha da rahatlatacağım işinizi. Şimdi Garanti Bankası'nın bakın burada trend döndükten sonra nereye kadar gelmiş? Buraya kadar getirmiş. Ve tam da bu noktada, sileyim şunu. Tam da şu noktada, şuradaki mumda trend zayıflamış ve bu zayıflıktan sonra ne yapmış? Şurada tekrar bir güçlenme belirtisi gösteriyor. Fakat tekrar zayıflamış ve şu an son noktada zayıf. Ve diyoruz ki eğer yakın vadede, ki bunlar çok yakın değil aslında. Bu kadar da korkacak bir şey yok. Şöyle genişleteyim. Eğer trendde çok sık kırmızı mavi kırmızı mavi değişim olursa dikkatli olun diyoruz. Niye? Çünkü bu iyi bir şey değil. Bir güçleniyor, bir güçsüzleşiyor. Bir güçleniyor, bir güçsüzleşiyor. Bu ne demektir? Demek ki hissenin kendi içinde bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Ben bu sıkıntıları gördüğüm zaman ne yapacağım yani? Nereye yaslanacağım? Neyle uğraşacağım dersen hemen geleceksin burada bu trendin yanına uzun vade destek direnç çizimini atacaksın. Bakın bu üst tarafta uzun vadeye tıkladık. Neymiş senin sıkıntın bir bakalım diyeceksin hisseye. Çektik. Uzun vade hesaplamasında belli ki Garanti Bankası'nın sıkıntısı 10.37. Karar bölgesi. Burayı geçtiği gün, bakın demin bahsettiğim şurada bir trend vardı. Bu trendi bozmuş. Yani bu karar bölgesi ne kadar mühim bir bölge. Burayı geçmiş, bozmuş. Peki her zaman mı böyle olur? Böyle olacak demiyoruz. Zaten şurada vermiş. Yani şu mumda demiş ki bu trendin bozulma durumu söz konusu olabilir. Dikkatli ol. Yani burayı gören bir kişi burada bir şeyleri artık takip etmesi gerekiyordu ki takip etmemiş oluyorsa eğer, bakın nereye kadar bir düşüş yaptı. Yani yukarıdaki 10.37'den aşağıda 9.30 bölgesine kadar çekildi. Sonra tekrar kendisini fiyat kurtarmak istedi. Buradaki direnci aşmayı başardı tekrar. Yine gitti karar bölgesine. Bu defa gücü yetmedi. Bakın geri döndü. Hani şöyle çizgiler çekenler var ya. Şöyle. Bunların devri bana göre bitti. Ama gerçekten bu anlamda iyi çizimler yapan arkadaşlar var. Benim için bunların devri kapandı arkadaşlar. Niye? Zaten bana şu an gösteriyor bunu. Geldi, aşamadı.
Aşamadı burada. Daha doğrusu aştı, geri geldi. Sonra aşamadı. Şimdi tekrar deniyor ama artık bu defa buradaki direnç başına bela oldu. Daha önceden burayla boğuşuyorduk. Şimdi artık burayla boğuşmaya başladık. Demek ki ciddi bir güçsüzleşme var. Eğer burayı aşmayı başaramazsa, yukarı yönlü gitmeyi başaramazsa aşağıda Garanti Bankası için uzun vade hesaplamasında 8.46 desteği konuşulmaya başlar. Gelelim, bu fiyatlar çok uzak. Kaldıralım o zaman. Orta vadeyi açalım. Elini bile sürmeden bak hepsini sana açıyoruz. Getirdik. Bak bakalım ne oluyor. Yani diğeriyle beraber ya ben uzun vadeyle kullanmak istiyorum diyen varsa kullanabilir. Ben ayrı ayrı göstermeye çalışıyorum. Daha yakın vadede destek dirençleri kullanmak isteyen için. Mesela diyelim ki burada güçsüzlük var. Ben burada nereyi destek kullanmalıyım? 9.12'yi destek olarak kullanabilirsin. 8.98'i destek olarak kullanabilirsin. Buralarda sarkma var. Bu sarkmalara göre kendine bir strateji belirleyebilirsin. Birebir milimetrik almayın. Bak burada milimetrik çalışmış. Yani ben ne kadar güzel çalışıyor diye bir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü derdim benim kanal. Şimdi burada şu arada çok büyük boşluk var. Nedir bu diyen dikkatli izlememiş olabilir. Uzun vadeyi tekrar getireyim bakın. O bölgede ne var? Ana direnç var. Fiyatlar bu ana direncin etrafında iyice saçmalar genelde. Yani geçtiklerinde veya düştüklerinde saçmalar. Bakın burada geldi aşağı düştü. Tekrar geçmeye çalıştı. Geçmeyi başardı. Sonra tekrar düştü. Demek ki orta vadeye bakarken orta vadenin neye denk gelmemesine dikkat edin. Şu uzun vadeyi kaldırayım. Bakın orta vade şöyle büyük boşluk. Demek ki uzun vade bir şeye denk geldi. Burada boğuşacak. Yani asıl savaşın çıkacağı yer tam da burası olacak arkadaşlar. Bu savaşın hangi yönde kazanılacağını izleyeceğiz. Kırmızıya aldanıp düşecek mi diye bir şey sakın yorumlamayın. Biz gücü ölçüyoruz orada. Trendin gücünü, gittiği yöndeki o gücün devam edip etmediğiniz veya zayıflığın devam edip etmediğini kontrol ediyoruz. Şu an Garanti Bankası'ndaki görüntü bu. Yine beğeni ve yorum sayısına göre devam edeceğim Garanti Bankası'nı çekmeye.